Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoyu çekemedim. Duraklattım. Videoyu açtığımda gitmişti. Baktım baktım bulamadım videoyu arkadaşlar. Ben de yenisini çektim. Arkadaşlar kutu açılımı yapmıştık. Bütün kutularımı açtım arkadaşlar. Neler çıktı onları göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar atmak isterdim ama atamadım. Arkadaşlar bekleyin, videoyu keseyim şuradan. Duraklat. Arkadaşlar işte bekleyin göstereyim. Neler çıktı. Şu dostluk maçından bir çıkalım. Neler çıktığını göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar tuzak teli çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Sonra Brock'un yıldız güçleri çıktı arkadaşlar. Hepsi bir de bak. Alev, sonra dördüncü roket yıldızı gücü arkadaşlar. Sonra buji çıktı arkadaşlar. Ay buji diyorum. Sonra arkadaşlar yaylı no, no, no ne? Yaylı nomlu nomlu çıktı arkadaşlar. Sonra ne çıkmıştı başka? Bakalım ne çıkmış. Arkadaşlar bir de şey çıktı. Neydi? Bu kadar arkadaşlar. Bunlar çıktı ya. Ben bunu denemek istiyorum. Nasıl bir şeymiş. Seçelim. Dost maçını deneyeceğim. Gerçek maçları. Arkadaşlar istersen bunu maxlayayım ben. Yıldız güçlerini çıkar. bin iki yüzünü verdim. Maxlansın. Tamam arkadaşlar, maxladım. Buraya geldim alacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? Bunun şeyi vardı. Bekleyin. Ben tamir alacağım arkadaşlar. Şu yıldız gücünü alacağım. Şok atışı çok güzel arkadaşlar. iki binim var zaten arkadaşlar. Ondan yani alacağım. Arkadaşlar bir dostluk maçını açayım. Deneyelim. Açtım. Hangisiydi? Bu ben tamir değil. Evet, aksesuar değil. Hı. Arkadaşlar şok atışını alıyorum. Mağara arasından çıkalım. Ben istediğim haritayı açayım arkadaşlar. Mağara arasında oynamıyor çünkü Jesse. Hadi videoda kasıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Heh, çıkalım arkadaşlar. Ben kendi haritamı seçeyim. Oynayabileceğim bir harita seçeyim. Nehir yanı. Ben bunu nehir yanı açayım. Güzel bir harita. Ben seviyorum bu haritayı. Yumurta kabuğunu ben bayılıyorum. Eskiden şey kayalıklı bloklar vardı. Ortaya bayılırdım. Şimdi bu, bu yumurta kabuğuna. Arkadaşlar gidip oyuna. Bakalım nasıl bir aksesuarmış. Çok merak ettim. Hiç denemedim. Sizinle birlikte deneyeceğim.
Arkadaşlar ben iyi ki açmışım. Çünkü bunu ben Brawl Pass'i bitirdikten sonra açacaktım o videoyu. Bu videoda açayım dedim. İyi oldu bari. Güzel şey. Diğer Brawl Pass'te şey çıkmıştı. Neydi onun adı ya? El Primo'nun yıldız gücü bir de Nani çıkmıştı bana. Ondan sonra yirmi rütbe yaptım. Arkadaşlar benim tatlım böyle değil. Kasıyor. sekiz bit kaç? Üf. Arkadaşlar deneyemedik. Arkadaşlar ben bunu denemem aslında, denesem iyi olacak. Kasıyor çünkü. Başımıza bir bela gelmiyor arkadaşlar. Deneyeceğim. Dene diyelim arkadaşlar. Çünkü vallahi hiç kaybetmeye hiç tahammülüm yok benim arkadaşlar. Çok sinirleniyorum. Bak burada bile şey yapıyor. Bak videodayken çok yapıyor. Ama ya mor bir tane uygulama vardı, ona bir şey yapmıştı. Dur bakalım şuraya bir atayım. Bakın arkadaşlar böyle atarken şimdi çok pis atıyor baksanıza. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir şey bu. Arkadaşlar ben bu robotu paramparça edeceğim. Paramparça da arkadaşlar çok güzel. Bir de alevi deneyelim arkadaşlar şeyde. Burada. Seçelim. Ben de teypte Brock da var arkadaşlar. Brock salli. otuz dokuz taşa düşmüşlerdi. Son şansa geldi teyp Brock, öyle aldım. Çok güzel kostümler. Ben Brock'u çok seviyorum. Brawl Pass alabilsem ama oyuna para yatırmıyorum arkadaşlar. Babam kızar yani. Biraz kasıyor ama bir şey olmaz. Arkadaşlar çok güzel. Ali, alev ya. Oğlum iyi ki çıktı olan, ben Brock'u çok seviyorum. Ama tabii ki de videoda değilken. Videodayken nasıl kasıyor gördünüz biz. Kaşındı da. Arkadaşlar ben Piper'ı alırım. Gel buraya. Arkadaşlar tamam, kasmayı kesti. Gel buraya, seni öldürürüm. Bot gel buraya. Bir dakika. Abi nasıl oynuyorlar ya. Efsane oynuyor. Al geber. Öldü. Oğlum videodayken niye kasıyorsun ya? Öleceğim şimdi, olacak.
Arkadaşlar ölmemek için her şeyi yapıyorum ama. Arkadaşlar bakın ha, ibini çıkarınca da olur. Anneannem ne bileyim. Arkadaşlar bunu ben on dakika yapacağım. Öyle yapalım arkadaşlar, tamam mı? on dakika ben keseceğim videoyu. Bir de tuzak teli deneyelim arkadaşlar sizinle. Boyla maxlayacağız arkadaşlar. Ya o kutu açılımı videosu gitmese çok güzel olurdu ya. Yandı o video. Dedemler çağırmasa olmayacaktı arkadaşlar. Civcivlerimiz var ondan onları bakmam lazım. Kapattım videoyu, tamam bitti. Bence tuzak teli iyi değil. Bu şeyde çok işe yarar. Neydi onun adı? Allah'ım yarabbim, niye bu kadar kasıyorum videoda? Arkadaşlar bu şeyde neydi ya? O top şeyin adı neydi? Arkadaşlar hiç oynamıyorum çünkü. Ne? Futbol muydu? Şey vardı ya, onda çok şey yarar. Hiç oynamıyorum arkadaşlar vallahi. İlk yüklediğimde biraz oynadım. Bir, bir iki maç attım. Sonra beğendim arkadaşlar. Oynamıyorum yani onu. Allah'ım ya sen nasıl bir kasıyorsun, İnternette yok arkadaşlar. Kendinden kasıyor. Arkadaşlar çok güzel bence tuzak teli. Sanki mayın patlatıyor. Gel buraya nane. Nane bence oynamayı bilmiyordu. Dur, dur. Ya gel şuraya. Dur. Hadi gel bakalım Frank. Allahu Ekber ya. Kasma bir. sekiz bit gelir gelmez bunu patlatacağım. Arkadaşlar bir patlatalım nasıl bir şeymiş. Oo çok güzel. Arkadaşlar ben çıkayım. Durayım. Hı. Çıktım arkadaşlar. Arkadaş kusura bakmayın, ben çok iyi bir oyuncu. Videoda çıkar çıkmaz bak başlayacak nasıl oyun güzel çalışma. Bakalım Max. Arkadaşlar Daryl Max ancak az kalmış. Kaç karakterim Max benim bakalım. Brock Max, sonra Jesse Max. El Primo Max üç oldu. Daryl Max yani sayılır.
Carl benim max biliyor. Max'liyim mi lan onda? Yok be sonra. Zaten onun için sevmiyorum. Sonra arkadaşlar demin mask aldım. Maxlanacak sayılır. Max diyeyim hemen. Tam beş altı tane arkadaşlar max'ım var. Çok güzel bir hesabım da var. Arkadaşlar benim diğer tabletim öyle bir kasıyordu. Ondan benim tablet aldık. Hesabımı buraya geçirdim. İyi size yorumları yazın ama yorum kapatıldı. Arkadaşlar ben Max oynamak istiyorum gerçekten. Arkadaşlar kasmıyorsa vallahi bile ben çok güzel oynuyorum. Kasıyor arkadaşlar, gerçekten çok kasıyor. Arkadaşlar dokuz dakika oldu, on dakika oldu, keseceğim videoyu arkadaşlar, kapatacağım. Çıkalım ya, bırak rezil olmaya gerek yok. Arkadaşlar ben videoyu kapatayım. Like atın arkadaşlar, abone olun. Abone olunca Leon çıkıyor, like atınca arkadaşlar. Arkadaşlar bana abone olun. İstediğiniz gönlünüzden ne geliyorsa yapın yani. Gönlünüzden ne geliyorsa atın. Abone olun, bana like atın arkadaşlar lütfen. Ben burada, burada kapatayım. Başladı buna da kasma Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar.